Efendim hoş geldiniz. Gündemle tekrar karşınızdayız. CHP Adana Milletvekili Burhanettin Bulut konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Bulut.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun.
Bugün BDDK 5411 sayılı Bankacılık Kanunu'nun 64. maddesinde yer alan bir bankanın itibarını kırabilecek veya şöhretine ya da servetine zarar verebilecek bir hususa kasten sebep olunamaz ya da bu yolla asılsız haber yapılamaz hükmüne aykırı davranmanız nedeniyle sizin de hakkınızda suç duyurusunda bulundu. Siz bu hükümlere aykırı mı davrandınız?
Valla neyle suçlandığımı bilmiyorum. Bana gelen herhangi bir şey yok. Ama tahmin ettiğimiz var. O suç da şu.
Nedir o?
Şimdi biliyorsunuz uzun zamandır Cumhurbaşkanı faiz sebep deyip faizi düşüreceğini ifade ediyordu. Ve onunla ilgili de bir politika uyguladı. O politikada da tabii bizim Cumhurbaşkanımız hem başsavcı hem başhakim hem meclis başkanı, her şeyin başı olduğu için de Merkez Bankası toplanmadan, para kurulu toplanmadan bir gün öncesinde faiz oranlarını düşüreceğiz diye söylüyordu. Hani Türkiye'de Merkez Bankası bağımsız ya, hani serbest piyasa var ya, hani kendi piyasa kendi dengelerine kurulur ya. Ama böyle bir şey yok tabii haliyle. Ben ekonomistim diyen Cumhurbaşkanı buna müdahale ediyordu. Ve sonuçta da hepimizin yaşadığı dolar neredeyse iki katına çıktı. Ta ki 20 Aralık'a kadar. 20 Aralık günü akşam saatlerinde bankalar kapalı iken bir anda dışarıya yüklü miktarda dolar satışı oldu. Bu rakam 9 milyar olduğu söyleniyor. 8 milyar ile 9 milyar arasında 9 milyar dolara yakın bir bedel satış oldu ve alış oldu. Satış ne zaman oldu? En yukarıdan. Dolar 18 liraya yakınken satışlar başladı. 12 liraya doğru düşmeye başlayınca da alışlar başladı. Ta ki 10 liraya kadar, 10 ile 12 lira arasında da alım yapılıyor. Sonuç itibariyle burada kirli bir operasyon var. Neden kirli? Uzunca bir süre sen bir politika belirlemişsin, olabilir. Böyle bir politik bir kararın olabilir. Bu dünyanın hiçbir kuralına uymayan, hiçbir iktisadi tanımın içerisine girmeyen böyle bir yöntemi yapabilirsin. Buna da bir şey demiyorum. Ama O gün o dolar o fiyattan aşağıya düştüğünde ciddi bir servet akışı oldu. Bu para kime gitti? Bu parayı, yani dolardaki bu alış ile satış arasındaki farkı kim kasasına koydu? Bunu öğrenmemiz lazım. Böyle bir servet akışını öğrenmek hepimizin hakkı. Ben de bir milletvekili olarak bunu sorguluyorum. Diyorum ki ya bu akışı kim yaptı? Şimdi buradan ortaya çıkan tablodan insanın aklına şu soru geliyor. Demek ki bundan haberi olanlar var. Akşam oturmuş, milyarları koymuş kasasına, banka hesaplarında satış yapabilmiş. Çünkü bunlar da bir limit gerektiriyor. Şimdi siz banka hesabınız varsa bir bankada döviz bozmak isterseniz bir limiti var. Döviz almak isterseniz bir limiti var. Ama birileri çok yüklü miktarda bu işlemi yapıyorsa hazırlıklı demektir. Yani önceden bunu biliyor. Şimdi dönelim. Böyle bir şüphe var iken hemen ertesinde, yani bana suç duyurusunda sebep olan konuya geliyorum. Bir kamu bankası ertesi gün reklamlar başladı televizyonda. Türk lirasını öven güzel bir reklam. Türk lirasının ne kadar kıymetli olduğunu ifade eden. Buna itirazımız yok. Reklamın özüne de itirazımız yok. Reklamda benim itiraz ettiğim şey şu. Siz kamu bankası yöneticileri bu reklamı ne zaman hazırladınız? Bu reklamı hazırlanması sırasında herhangi bir yerden bilgi aldınız mı? Bu reklamla ilgili reklamı vermeden önce alınmış bilgilerden kimlerin haberi var? Siz banka olarak, kamu bankası olarak bu tarihler arasında ne kadar dolar aldınız, ne kadar dolar sattınız? Diğer sorulardan bir tanesi de kime sattınız, kimden aldınız? Benim bir soru önergesi olarak kamu bankası üzerinden yetkili bakanlığa yaptığım çalışma bu. Bir tek, eğer bilmiyorum, yani muhtemelen bankalarla ilgili yaptığım bir tek faaliyet bu. Yani attığım bir tweet mi, başka bir şey mi onu bilemiyorum ama bir soru önergesi, diyorum ki bu kamu bankası böyle bir reklamı, Türk lirasını değerli kılan kamu bankası adına yapılan reklamı siz ne zaman planladınız? Neden soruyorum bunu? Çünkü şüphelerimiz var. Bizim iddiamız şu: 20 Aralık'ta bir gece vakti bu dolar hareketi yapılıyorsa bunu birileri bilerek hazırlıklı bir şekilde yapıyor.
Hı hı.
Nasıl ki bakanın kardeşi bir gün önce faizin düşeceğini söylüyorsa 3 gün 4 gün önceden bunu bilen
Sayın Bulut.
Sesiniz gitti, duyamıyorum.
Evet. Şu anda geliyor mu sesim? Süper.
Rahat
Demin sanırım tamamlandı. Yani sonuç itibariyle halkın vergilerle verdiği, iktidara emanet ettiği paranın çarçur edilmesine, birileri zenginleştirilmesine ilişkin bir sorun var.
olun.
Bu da doğal olarak bir milletvekili olarak halkın sesi olmak anlamında şeffaf bir yönetim göstermeleri ve her şeyden önce kendilerine ait olmayan paranın nasıl kullanıldığını soruyoruz, sorguluyoruz. Konu bu.
Peki Sayın Bulut, az önce iki noktaya değindiniz. Birincisi, bunları kim biliyordu? 18'lerden pazar gecesi piyasada satış geleceğini, bu operasyonu kim yaptı? Bunu soracağım. Bunu kim bilebilir? İkincisi de dediğinizde serbest piyasa ekonomisi var ve serbest piyasada piyasa kendiliğinden dengeye gelir diye bir açıklamanız oldu. Cumhurbaşkanı bunun tezatını söylediğini belirttiniz. Ancak son dönemlerde serbest piyasa ekonomisi yerine Çin modeline geçiş denemeleri yaptık. Bu ikisini bir arada değerlendirdiğinizde bu ani düşüşlerin ve yükselişleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunlar iç içe olabilir mi?
Bu bahsettikleri Çin modeli de uygulanabilir bir şey değil. Bugünkü yarattıkları model de uygulanabilir bir şey değil. Genel bir iktisadi kurallar var. Bunlar bugün ortaya çıkmış durumlar değil. Ansiklopedilerce, yani binlerce sayfa dünyadaki ekonomik modellere ilişkin insanlar yazı yazmış. Belli. Piyasada 3 kural var. Bu 3 kuralın sen ikisini ben yok sayacağım, biri üzerinden gideceğim dersen mümkün değil. Ya da şöyle izah edeyim, uzun uzun ekonomi anlatacak halimiz yok. 2 kere 2 4 eder, hayır etmez deme şansınız yok. Sonuç itibariyle bu uygulanabilir bir şey değil. Ama sonuçta başımızda bir kişi olunca ve bu bir kişi de her şeyin en biliri benim deyince, ekonomiden ben anlarım, kim hapse girecek onu ben karar veririm, meclise hangi yasa gelecek ben karar veririm, basın kimin elinde olacak, ne konuşacaklar, başlık, yarınki başlık ne olacağı da ben karar veririm diyen yönetim şekli doğal olarak da ekonomiyi darmadağın etti. Zaten bugünkü partili cumhurbaşkanı sistemiyle bu işlerin yürüme şansı yok. Dönelim. Biz bunda da değiliz. Zaten bu iktidar gitmeye gitti. Ama 20 Aralık gecesi 9 milyar dolara yakın hareketi kimler yaptı? Kimlerin servetine servet kattınız? Asıl bunu öğrenmemiz gerekiyor. Diğerleri sorgulanır, ortaya çıkar. Ama sonuçta bugün bu paralar, bu yaratılan servet ne için aktarıldı? Kime aktarıldı? Yarın ne için bu para kullanılacak? Bunu öğrenmemiz lazım. Bunun için de bunun açıklanması gerekiyor. Benim sorduğum bunun açıklanmasına yönelik aslında bir başlangıç. Ne soruyorum? Diyorum ki bu banka reklamı ne zaman haberi aldı da bir politik değişime, ekonomik politiğinde bir değişikliğe gidileceğini ne zaman öğrendi de bu reklamı hazırladı? Yani bir saatte reklamı mı hazırladınız siz? Böyle bir şey olmayacağına göre en azından sanatçı tespit edeceksiniz, mekan tespit edeceksiniz, senaryo yazılacak. Madem böyle bir program hazırlanmış, o zaman bundan haber bilmiyorum. Sizin sorunuza gelecek olursak buradan kim sahibi oldu bilmiyoruz. Bunu bilecek olanlar bunun başında olan insanlar. Yani o para hareketini kimler yaptı bunu öğrenmemiz lazım. Bu basit efendim bankacılık kuralıdır. Bu rakamları kimseye veremeyiz. Böyle bir şey olmaz. Bir gecede bankalar kapalıyken bu kadar yüklü oranda rakamlar değişiyorsa, insanları intihara sevk edecek kadar büyük oranda dolar düşüyorsa ya da yükseliyorsa neyse, bu kadar fark olduğunda bu dünyanın her tarafında sorgulanır. Çünkü bu kirli bir operasyondur. Kirli paradır bu. Bu normal bir para değil. Bir ürün düşünün, 18 liradayken 11 liraya ya da 10 liraya ya da 10 lirayken 18 liraya çıkamaz. Dünyanın hiçbir tarafında böyle bir şey yok. Bir günde bu kadar fark olmaz. Bahsedilen %30, %40'lar. Yani siz 9 milyar dolarlık bir hareket yaptığınızda geriye, yani bir kişiye ya da kurumlara ya da kimse bunlar 600-700 milyon gibi rakamlar konuşuluyor. Ciddi rakamlar konuşuluyor uzun sözün kısası. Bunu sorgulamak da bize düşer. Yani biz bunu sormayacağız da ne yapacağız o zaman? Biz niye milletvekili olduk o zaman? Efendim suç duyurusunda bulunacak. Cumhurbaşkanı bir gün önce açıklıyor. Başsavcı ya bir gün önce açıklıyor. Diyor ki eski Merkez Bankası Başkanı, onundan hesap soracağız. Bir de milletvekili var diyor. O milletvekili olduğu için kurtarır ama parasını alırız diyor. Daha önce de bana bir ceza verildi. Şimdi biz elimizde ne var ne yok hepsini harcarız. Biz zaten bu yola girdiğimizde başımıza gelecekleri biliyoruz. Ama ben eğer milletvekiliysem, halkın parası çarçur ediliyorsa, bir tarafa sermaye akışı yapılıyorsa bunun hesabını elbette ben soracağım. Bunu kim soracak? Durum bu.